Hala aynı adadayız. Bildiğiniz gibi öyle oynuyorduk en son. Daha ne diyeceğiz ona? Bunu söyleyeyim. Siz yokken ben köy dolaşayım. İşte şu köyü buldum. Biraz yağmaladım sizi. Yokken şöyle. Eşyaları aldım. Şuradan eşya. Burada alınacak bir şey yok. Burada da açmışım. Falan falan her şey yapacağız. Çok şey olmaz. Yemek açıklığımızı da gidermek için bayağı fazla yemek güzel olacak tabii ki de. Burada gördüğünüz sıcak olması için şeyler var ya, çok yok bence. Onu şöyle güzel bir şey öyle. Belki okey. Bunu kendin yapabilirsin. Yaparım. Arkadaşlar yaparım zaten. Yapacağım. Şu şekilde yaptık. Ben ne yapayım? Hiçbir şey. Şu şekilde şöyle. Tamamdır. Hadi. Hadi. Onu yürüyemem. Yes. Of, obsidyen mi? Oo, buna portal için 8 oldu. Ya keşke orada olsaydım. Yapmıştım. Şunu şöyle, şunu şöyle yapıyoruz. Bunu koyuyoruz şöyle. Sonra ayrıca bunu da koyuyoruz. Niye başaramadık zaten. Sonra bunu koyuyoruz. Sonra geliyoruz. Yerine. Bunu da bir tane envanterimize alıyoruz. Ve tamamdır. Bütün köyü yağmaladığımıza göre artık demir golemi öldürme zamanı. Örümcek gözü ne yapayım dedim, şöyle bakalım.
Tamamdır arkadaşlar. Demir golemimizi bulma zamanı. Buradaymış demir golemimiz. Ve kararttık. Of. Nasıl ya? Nasıl aldı o? 3 bloktan nasıl aldı Allah? Alamadık ya. <laughs> Demir elimiz boş döndük. Elimiz boş döndük arkadaşlar. Yok, elimizde hiçbir şey yok. Neyse. Boş verelim bunları. Arkadaşlar normal boş verelim. Artık. Ya yok. Arkadaşlar obsidian şu sandıkta. Şuraya ne de şablonu arkadaşlar. Tam vardım ama ben bayağı büyük vardım. Mustafa gibi. Mustafa.
Aldık ilk şeylerimizi koyduk. Yok daha mı? Şöyle koyalım. Ne kaldı? Şu kaldı. Şu kaldı. Bunları da koyalım. Ama şöyle. Şöyle. Yemekleri koyalım, dur şurası. Yemek koyalım en aşağısı yemek kısmı. Buradan en aşağı falan koyalım. Tamamdır. Şimdi hızlıca buradan ne yapmak istiyorsak yapabiliriz. Bir tane kılıç. Değiştirelim. Sandığa gerekmeyecek eşyaları koyalım. Alayım şunu da. Şunu da alayım. Şuradan. Şunu oradan kırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan kapıyı kapattık. Yokmuş. Böyle gidiyoruz. Şuradan tabii ki de. Nerede bu? Ne eksik? Çubuk. Yarısını da çubuk yapıyoruz.
Şu şekilde 1, 2, 4 diye şuradan şöyle kamp ateşimizi koyuyoruz. Burası artık oturma alanımız. Şöyle kapatalım şurayı. Mis gibi oldu. Yine köyümüzle de savaşalım. Gitti. <laughs> Şu şekilde bu kısım oldu. İyi arkadaşlar, evimize güzel bir kısımlar getirdik. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani beğenin hatta ya. Abone de oyunu. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Abone olmuyorsunuz. Siz abone de olun. Abone olun yani.
Şöyle evimize çağımıza koyduk zaten. Video bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.